Evet arkadaşlar, bugün karantina zone oynayacağız. Bu oyun yeni çıktı. Daha aslında çıkmadı, demo sürümü.
Ah, finally awake, Commander.
Sonunda uyandınız komutan.
Thought you were dreaming of a vacation on some sunny beach.
Güneşli bir plajda tatil rüyası gördüğünüzü sandım.
Not the best fantasy these days, huh?
Bugünlerde pek iyi bir hayal değil. Değil mi diye.
Anyway, welcome back to reality.
Oyunun amacı zombi istilası olmuş.
We're almost there. Checkpoint Alpha. They've been holding out, but they need reinforcements. That means us.
Biz de kontrol eden sağlık ekibindeyiz.
All right, get
You are all aware of the situation. The city is overrun by a zombie virus.
Karantina alanına başvuran
And while not everyone has turned into a zombie, we need to try to save them.
hastaları, vatandaşları kontrol edeceğiz. Zombi virüsü var mı yok mu ona karar vereceğiz.
But at the same time, make sure the infected don't get into the zone.
Ne bakalım.
That's your job. Let's hurry to the checkpoint and start examining the survivors.
Kontrol noktasına gidip ayakta kalanları muayeneye başlayalım diyor. Hadi başlayalım. Ha, şurada duracağız.
Just shout next, and the soldiers will let the survivor in.
Buraya basarak sıradakini çağırabilirsin diyor.
So, the first survivor.
Don't make me wait.
Basalım, gel odaya.
Approach him and take a close look.
They went through quarantine once.
Çok da yaklaşma.
Of course there are.
Isırmasın bu şimdi bizi.
Just look at how red his head is. You absolutely must record this symptom on the symptom map.
Şimdi nereden anlayacağız biz zombi her semptomlara bakacağız. Cilt kızarıklığı var mı? Soluk cilt var mı? Bakalım. Ee, şimdi onları direkt şey yollayabiliriz karantinaya. Ya da geri memlekete yolluyoruz. Defol git sen zombisin diye.
This subject only shows one symptom, but it's unclear.
Bakalım.
Send him to quarantine so we can monitor him for a while.
Bir tane semptomu var diyor. Onu karantinaya gönderip izleyelim diyor. Gönderelim.
No, no, you don't understand.
Look for symptoms, mark them, and classify them.
Sıradaki gelsin. Gel lan buraya.
And move it. Good luck.
Çok da yaklaşma, uzak dur.
What are you doing? Is this really necessary?
Gerekli tabi. Bak milletin kafasına sıkıyorlar yan tarafta. Bakayım. Bir sıkıntın var mı senin? Nereden anlayacağız ki onun sıkıntısı var mı yok? Nabız da yazmıyor. Şöyle yaklaşsam sığmaz değil mi? Şöyle bakalım. Oo, boynunda mor altıklar var. Niye oldu?
You are in a quarantine zone.
Ha niye oldu söyle bakayım.
Stay calm and wait for your turn. Prepare your belongings for inspection.
Belirti seçeceğiz buna, anladım.
Remove your outer clothing, hats, glasses, and gloves.
Kırmızı göz falan yok. Ama herpes var. Herpes mi oluyor? Bence herpes oluyor. Ne yapsın ne bileyim adamın. Liseden uyardılar, herpes uçuk demekmiş.
Çürük, çürükler var diyelim o zaman. Doku çürümeleri diyor. Sürü diyor falan pişman, bunlar yok. Tamam işte git karantinaya. Hayatta kalana yolladım.
You are a hero.
Ulan yanlışlıkla hayatta kalana yolladım.
Thank you.
Next survivor.
Sıradaki. Neyse sıkıntı yok demek ki.
Please, my wife's already inside.
Lütfen eşim içeride beni bekliyor diyor.
She's waiting for me.
İçeride kimse yok ki dayı. Daha yeni almaya başladık. Senin eşin kim? Sen de karantinaya bak, milletin kafasına atıyorlar yan tarafta. Senin derdin ne biliyor musun? Suratında ısırık izi var senin. Benim benim dökülmüş, senin değişik bir şey olmuş. Sen geç karantinaya. Sen karantinada yoksa düzelirsen alırız seni içeri hadi. Baksana surata. Ne yaptılar suratına, zombi mi tükürdü? Ana ısırık izi var. Ana sen karantinaya da geçme, sen hayırlı işler hadi. Sen yürü, seni kutlamışlar. Tasfiyeye hadi. Hadi naş. Seni şimdi yan tarafta itlaf edecekler, yürü.
I- I'm still fine. Right?
Hala iyiyim değil mi diyor.
Right?
İyisin iyisin değil mi? Abi sen hallet onu. Evet birinci gün bitti, uyuyun dedi. Uyuyalım, yedi yüz dolar kazanmışız. Oo bunları içeride biz de bakıyoruz ya. Var ya para gidiyor. Neyse ikinci güne geçiyoruz. İkinci günden beklentimiz yüksek ateş ölçer falan bir şeyler verir herhalde yani. E, suratına bakarak adama zombi misin diyoruz.
First, check out everyone in quarantine.
Evet. Karantinadaki kontrol edelim diyor karantinadakileri. Edelim. Karantina nerede söylerseniz ben ederim. Burası dünkü yer. Karantina e, burası. Falan yapıyor şu an. Tamam anladım.
Great, he is still alive.
Identification verified. Quarantine status stable.
Go over to him and
Ne yapıyorsun lan?
No incidents reported.
call him in for a recheck.
El kol yapıp durma buraya gel. Ne istiyor?
He doesn't show that previous symptom anymore, so he can be moved to the block.
It's just allergies. I've had them since I was a kid.
Tamam hadi geç. Tam derdim bitmiş bak, suratın düzelmiş, insana dönmüş. Oranda bu anda bir şey de yok.
Şu belirtilere yine bakalım da yanlış bir şey yapmayalım. Ya neyse bunların hiçbiri yok ya. Hadi sen git tamam iyileşirsin. Içeri içeri oyna arkadaşlarına yürü. Hayatta kalan bir yoluna gönder.
You are a hero.
Tools help you spot symptoms
Thank you.
Sen bir kahramansın diye.
faster.
Olur olur.
Grab the scanner.
Heh bak alet verdi. Bu ne X-ray? Bu ne? Bu ne? F verdi. Bir de eldiven vermiş. X-ray'i alalım. O giysilerin altını gösteriyormuş. Tamam.
Now, call in the next one and use the new tool on him.
Lan sıradaki.
Next survivor.
Bu ne? Ha?
What are you doing?
Modele bak.
Is this really necessary?
Sence gerçekten gerekli değil mi? Bir aynada kendine bak. Gece görsem yolumu değiştiririm. Bunu nasıl çalıştırıyoruz şimdi basacağım. Ateş edecek, ateş edecek, ölecek. Heh. Bakalım bir şeyler var mı sende? Kollar temiz, bacaklar temiz. Aha. Bacaklarda dert var dayı senin. Düşerken mi oldu acaba? Götüne başına bakalım. Zombi mombi kıtlamadı değil mi bir yerine? O ne lan? Orada da bak bir sıkıntı var böyle sende. Seni çok gözüm tutmadı sütü olan. Sen karantinada dört kişilik yerimiz varmış yani seni ya. Direkt ben göndereceğim. Tamam mı?
You are in a quarantine zone. Stay calm and wait for your turn.
Bunu mı seçeceğiz mi anlamadım ki neyse ya ama.
Prepare your belongings for inspection. Remove your outer clothing, hats, glasses, and gloves.
Ne yapsak bunu ya arkadaşlar ha? Hadi git tamam karantinaya git hadi.
This has to be a mistake.
Neyse hata olmalı oğlum iki gün yatıver ne olacak ya?
Move it.
Sıradaki gelsin lan. Delirttiniz beni şapkalıyız ya.
I was bitten by, by a dog, not, not a zombie.
Bir köpek ısırdı beni sadece. Zombi değil. Ha, oldu. Biz bu neydik sen niye şapkayla geldin ya? Belki köpek de zombi köpekti. Gözlere bak kıpkırmızı. Sen var ya çok, çok sıkıntılı bir abiye benziyorsun. Gözler sarı kırmızı maşallah gökkuşağı gibi çıkar şu şapkayı da adam gibi tut karşımda. Bakalım bir şey var mı? Oynatma. Kolunu bacağını delirtme beni şimdi.
Ay bak senin surat çok iyi durmuyor ya. Ben sana inanasım yok benim sana. Mesela diyor konjonktivit varsa diyor şeydir diyor. Hani hmm, belki zombidir diyor. Ama diyor kırmızı göz varsa kesin zombidir diyor.
I was healthy yesterday.
Böyle de herkesi
Just check again.
Don't make me wait.
lan ettik ya işte tamam. Sıradaki yaş bavda şapkayla geliyor.
I bit my lip. Th- that's it. Look. See? It's not serious.
Ee, sen işte dudağını ısırdın ha. Sen direkt dayı sana hiç bakmaya gerek yok hadi sen.
So, where am I going now?
Ne yapıyorsun? Şimdi nereye gidiyorsun? Hatta gidiyorsun dayıcım.
Come on.
Sıradaki gelsin uğraşamam dayıyla. Dudağımı ısırdım diyor.
I was bitten by by a dog, not not a zombie.
Bir köpek ısırdı. Aa! Aa, enfekte olmayan birini öldürmeden ceza yedik dayı. Hakikaten dudağını ısırmış o şişko dayı ya. Tüh. Dayı bedava öldürdük. Neyse bu ne diyordu? Bu da mı köpek ısırdı beni diyordu. Ne köpekmiş arkadaş ya, herkesi köpek ısırmış. Çıkar şu şapkayı da be. Halkına bakacağım. Nereden ısırdı köpek seni amca? Ha? Hiç köpek möpek ısır. Oha. Amca senin sırtın çürümüş. Tamam mı? Şimdi sana el feneriyle de ultraviyoleyle de bakayım. Aa bu adam. Normal fenerle gözüküyordu bak. Göbeğinden kıtlamış seni. Sen şekerim hatta. Tamam. Sen artık iflah olmazsın.
What do you mean special processing?
Sen bir zombisin. Özel işlem şey yıkayıp baklayacaklar. Hadi abi kolay gelsin. Psikolog kafasına sık.
You are in a quarantine zone. Stay calm and wait for your turn.
Evet, başka giriş yok diyor.
Prepare your belongings for
Gidelim hadi. Arkadaşlar bu oyun böyle yani devam edebiliriz.